Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz e, bayağıdır video paylaşmıyorum. Yani paylaşıyorum ama çok sık olmuyor bu video paylaşımları. Çünkü Hot Wheels Matchbox e, alımını neredeyse bıraktığım gibi. E, çok özel model olmadığı sürece e, Hot Wheels ve Matchbox almıyorum artık. Çünkü fiyatları gerçekten uygun değil modellerin. E, bugün Şok'ta e, ev alışveriş yaparken birkaç e, dokuzlu sete denk geldim ve bunun içerisinde çok hoşuma giden iki tane model oldu. Birincisi de şurada gözüken zaten e, Honda Civic. E, taneye böldüğümüzde de Şok'a ve BİM'lere e, uygun geldiğini biliyorsunuz arkadaşlar sizler de. E, tane adetine böldüğünüzde tanesi otuz T L bandına geliyor. Yani eski fiyattan almış gibi oluyoruz. Tabii içerisinde yine e, hepsi güzel olmasa da e, kaç tane var? bir, iki, üç. Yani en az üç ve dört tane fantastik model çıkıyor. Biliyorsunuz onları da sevmiyoruz ama iki tane almış oldum ben. Çünkü birinde Honda Civic var, üç yüz elli Z var. Acura modeli var hoşuma giden. Ee, güzel bir Lamborghini'miz var. İsterseniz vakit kaybetmeden açıp bakalım hemen modeller hangi, neler var. <clears throat> İsterseniz kötüden iyiye gidelim. Ee, şöyle bir modelimiz var. Ee, yine fantastik. E, Hot Wheels'in severek ürettiği modellerden bunlar. Ee, biz, bize bana hitap etmiyor gerçi. Bilmiyorum, çocuklar hitap ediyordur ama e, dediğim gibi bizim model biriktiren e, hobidaşları bunlar pek e, güzel ve hoş gelmiyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir e, F bir aracına benzetilmiş bir değişik bir model araç var. Şöyle koyalım onu. Yine bir fantastik modelden devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi bu da e, çamurluklarına futbol topu deseni verilmiş. E, değişik bir futbol aracı. Onu da hemen koyalım buraya. <clears throat> Bir fantastik modelden daha gidelim. E, bu da görmüş olduğunuz gibi değişik bir e, model. Aslında bu biraz farklı olmuş. E, yarış araçlarına benzetilmiş ama yine fantastik bir e, araç. Bu tarz bir realde ben yarış aracı görmedim ya da var ben bilmiyorum. E, sonraki aracımız şöyle bir, bunun sanki aynen bunun markası neymiş? Lotus e, Evija diye geçen model. E, fantastik sanabiliriz arkadaşlar uzaktan bakıldığında ama e, bu model e, gerçekten e, real, hani gerçek hayatta var bu model. Görmüş olduğunuz gibi güzel Lotus arması var önünde. E, güzel, bu model iş görür. Ama tabii biz bunlar için almadık bu kutuyu. Şöyle bir değişik modelimiz daha var arkadaşlar. E, Volvo'nun e, custom hali var. Bu benim çok hoşuma gitti. E, yani görmüş olduğunuz gibi yani bu kasa Volvo'ya denk geldik mi geldik ama bu tarz e, bir modifikasyona uğramış haline gelmedik. Güzel değişik bir model olmuş. E, sadece camları biraz abartılı olmuş. E, camları biraz daha e, günümüz renklerinde olsaymış <clears throat> hani biraz daha fantastikten çıkıp gerçekten modifiye edilmiş diyebilirdik. Arkada da iki tane güzel köpeğimiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onu da şöyle koyalım. Bu da güzel, bu da güzel.
Ee, bu modeli de biliyoruz arkadaşlar. Şimdiki bakacağımıza. Bunun bende limon sarısı var arkadaşlar. Şurada kutusundan dolayı bir zedelenme olmuş. Ee, bu yani güzel. Mat siyah yakışmış modele. Desenler zaten yine aynı. Görmüş olduğunuz gibi mum desenleri var. Dediğim gibi bunun bizde e, limon sarısı var. Bu da güzel olmuş ama bu daha güzel olmuş hatta. <clears throat> Bir sonraki modelimize geçtik. Yine bir Honda modeli. Hemen altından bakalım. E, doksan Acura N S X. Ya ben Honda deyip duruyorum aslında onlara ama bence Honda zaten. E, görmüş olduğunuz gibi arka farlarımız detaylı. Ön kısmımızda detay yok. Zaten farlar açık kapanıyor. Şurada bir boya çatlağımız var arkadaşlar. Hatta şurada da var. Sanki şey bu kutu şey gibi olmuş hani. Hot Wheels markasının defolu ürünlerini kutulamışlar gibi olmuş. <laughs> Güzel bir cam tavana sahip. İçi çok rahat bir şekilde gözüküyor. Şurada motor detayları da görünüyor. O da hoş olmuş. Güzel bir model. Bu modeli de seviyorum. Bundan da farklı renkleri var bende. Ee, işte bu kutuyu almamızın iki sebeplerinden bir tanesi üç yüz elli Z arkadaşlar. Bakalım doğru söyleyelim. Bazen üç yüz, e, ne, e, üç yüz yetmişmiş bak. Yanıldık. üç yüz elli ile üç yüz yetmişi karıştırıyorum diyecektim. Karıştırdık gene. üç yüz yetmiş Z. Olsun, bu model de güzel. Nadir bir model. Çok bulunan bir model değil arkadaşlar. Rengi de güzel. Desenleri güzel. E, far detayımız var. Keşke arkada da far detayı olsaymış. Kusursuz bir model olurmuş. Ama işte en güzel sebeplerinden bir tanesi şu araba. Honda Civic Type R arkadaşlar. Ee, ön farlarımız gördüğünüz gibi tüm detaylar verilmiş. Ee, ama arka tarafta bunu göremiyoruz. Arka tarafı hatta kapkaranlık. Hiçbir şey belli olmuyor. Yani bunu ne bileyim, şuraya da azıcık iki tane boya atsa model daha da güzel olacak. Yani bu kadar zor mu bilmiyorum ama niye yapmıyorlar. Çünkü gerçekten güzel model. Keşke arkası da biraz detaylı olsa modelin. Hemen bunu da koyalım. Diğer kutumuzu da açalım arkadaşlar hemen. Vakit kaybetmeden. Şöyle koyalım. Diğer kutumuzda da e, ilk açtığımız kutuda yine aynı modeller mevcut. E, iki tane var sanırım aynı olan. Yine bir fantastik modellerden başlayalım. Kötüden iyiye gidelim. Görmüş olduğunuz gibi e, fantastik bir F bir aracı. F iki de diyebiliriz buna. Biraz kaba geliyor çünkü üstü. Fazla şey yapmayalım, detaya anlatmayalım.
Şöyle bir model arabamız var. Yine custom bir araç. Superbolt diye geçiyor. Elektrikli bir araç sanırım, aynen. Şurada güzel bir elektrikli motoru var. Arkada yine paraşüt detayımız var. Ee, güzel. Günümüzün arabası olmuş. Çünkü biliyorsunuz elektrikli araçlar şu an e, çok yaygın. Ee, bir sonraki, aslında bu kutuda o kadar çok şey yokmuş ya. Yine bir e, Lotus'umuz var arkadaşlar. Aynısı dediğim bu. Şöyle koyalım. Sonrasında e, güzel bir Ford modelimiz var. Ford Escort olması lazım bu. Aynen. E, Ford Escort R S iki bin. Şu şekilde. Şurada güzel bir kaput detayımız var. E, iç kısmını güzel görebiliyoruz. Ön farlarımız belli oluyor, e, detaylı olmasa da. Mavi çizginin şu puantiye olmasa daha iyi olurmuş modelde. E, şurada bir boya kederimiz var. Yok, yokmuş. Gitti. Arka kısmımız detaylı. Güzel, hoş olmuş. Şurada var ama aynen. Şurada da var. Bilmiyorum, kutulardan kaynaklı herhalde. Ya da bu tarz kutular daha uygun fiyatlı olduğu için mi bu şekilde oluyor bilmiyorum. Ee, bu arabanın aynısı bende vardı arkadaşlar. Bunu zamanında almıştım ben. Ee, Shelby Cobra'nın bu aynı desenin aynı modeli var. Ya bilmiyorum, baksanız hepsinin şeyleri kötü çıkıyor şurada. Bunda da desen hatası var. Başka... Yani sanki hep kusurlu modelleri e, çoklu kutulara koyuyorlar gibi. Yani şu an açtıklarımızın çoğunda ufak tefek kusurları var yani. Yine e, bir Acura'mız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi N S X. E, buna bakıyoruz, kaputunda çatlak var mı? Bunda yok. E, yine aynı renk, aynı desenlere e, sahip. Bu da ikinci benzer araç oldu aynı kutudan çıkan. E, buradaki kutudaki son güzel üç araba. E, bir tanesi bunlardan Lamborghini arkadaşlar. Lamborghini e, Huracan çıktı. L P modeli. Güzel bir mor renge sahip, metalik. Görmüş olduğunuz gibi. Ön farlarımız detaylı. Güzel siyah şeritlerimiz mevcut. Arka kısmı yine sade. Şuradaki Huracan yazısı yine bir, e, biraz renk katmış arabaya. E, gördüğünüz gibi egzozlarımızda da krom detayı verilmiş. Güzel olmuş. Far detayı da olsa süper bir model olacak işte yani. Keşke e, onlara da önem verilse. Bunu da şöyle koyalım. Bir sonraki modelimiz. Bu modelden e, bende farklı renklerinde var. Audi R S beş Coupe modeli. Gördüğünüz gibi bu modelin iki tarafı da detaylı. Yani kutunun en güzel arabalarından bir tanesi bu zaten. E, her iki tarafı da detaylı, far detayı. Yani bu arabaya özen gösterilmiş. Bunu da tavanı çizilmiş kutudan. Neyse. E, görmüş olduğunuz gibi arka kısmı da full detaylı. Egzozlarına kadar detay verilmiş. Kusursuz yapılan modellerden bir tanesi. Ee, en güzel arabası da bence bu arkadaşlar kutunun.
Bu da N X konsept olarak geçiyor, Acura modeli. Ee, gördüğünüz gibi ön kısmımızda güzel detaylarımız var. Far detayımız var. Ee, güzel bir baby blue renge sahip. Şurada güzel bir Acura armamız var. Arka kısmımız da aynı şekilde, e, tüm detayları verilmiş. Şuradaki Hot Wheels yazısı çok hoşuma gitti. E, modeli güzel bir hava katmış. Güzel olmuş. Kutunun en güzel modeli bu ve şu Audi arkadaşlar. E, yani totalde baktığımızda güzel olmayan iki, üç, dört bana göre hani dört, beş model var. beş model haricinde dokuz modelde, on sekiz modelde beş, on üç model iyi sayılır. Yani bana göre. Ama alınır mı? Bence alınır. Çünkü hani piyasaya baktığınızda diğer modeller şu an yirmi üç Nisan'da bitti. yirmi üç Nisan'dan sonra tekrar elli T L bandına çekildi modellerin fiyatları. Ee, otuz T L'den alınır mı? Kaçırılmaz bence, alınır arkadaşlar. Diğerlerini belki fantastik seven arkadaşlarla takas yapabilirsiniz. Ee, videomuz bu kadar. Dediğim gibi çok sık video gelmeyecek arkadaşlar. Hani çok özel bir şeye denk gelmesi lazım ya da uygun fiyatlı bir, e, alım yaparsam paylaşım yapacağım. Onun haricinde de, e, gidip tek tek model alıp, e, elli T L, elli beş T L vermek istemiyorum. Onun yerine Mini G T ya da <clears throat> Premium olabilir, Mini G T olabilir. E, ne bileyim Green Light olabilir. Onlar da dediğim gibi ayda bir tane alabiliriz. Ve hatta, e, iki tane en fazla. Öyle bir paylaşım da düşünüyorum yapmayı. Bakalım. E, ilerleyen günlerde zaten, e, paylaşımlarımız devam eder arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok sık olmayacak video paylaşımı. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Keyifli hobiler.